Selam dostlar, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle Ben Bu Cihana Sığmazam 46. bölümü hakkında dizi sohbeti yapacağız. Bundan sonraki videolarımız bir analiz videosundan daha ziyade sohbet formatında olacak. O yüzden sizlerin yorum olarak katılımı benim için çok önemli. Beraber etkileşim içinde, beraber sohbet ederek videolarımıza devam edeceğiz. Yapmış olduğunuz yorumları videolarda göreceksiniz. O zaman ne yapıyoruz? Bu aileye katılmak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Şimdi dostlar, Ben Bu Cihana Sığmazam'ın 45. bölümünü geride bıraktık. Açıkçası benim çok beğendiğim bir bölüm olmadı. Yeni karakterlerin bu bölümde girmesini beklerdim. Gerek hapishanede olsun, gerek başka yerlerde olsun diziye girecek yeni karakterleri bekledim. Yani dizide resmen yeni yüzler aradım. Ama olacak tabii, bu olmayacağı anlamına gelmiyor. Önümüzdeki bölümlerde diziye yeni katılan oyuncularımız mutlaka olacaktır. Çünkü artık hikaye bir noktaya geldi ve bir noktadan sonra bazı kişilerin, özellikle Erman Barka gibi bazı kişilerin arkasındaki kişileri görme zamanımız geldi diye düşünüyorum. Şimdi hepinizin merak ettiği bir durum var. Bazı analiz sayfalarında da yer vermişler. Cezayir Türk 45. bölümün sonunda uçağa zorla bindirilmişti ve uçak hareket etmişti. Herkesin aklında bir soru işareti oluştu. Cezayir Türk Amerika'ya gidecek mi şeklinde bir soru işareti oluştu. Benim buradaki görüşüm net arkadaşlar. Ben o uçağın o pistten kalkacağını düşünmüyorum. Cezayir Türk kendi imkanlarıyla uçağın içindekileri haklayarak uçağı durduracak. Orada bize küçük bir heyecan yaşatmış olacaklar. Cezayir Türk Amerika'ya gitmeyecek. Yani o uçak o pistten kalkmayacak. Zaten bölümün sonunda uçak farkındaysanız sadece pistte ilerlerken bitti. Uçak pistten kurtulmadı, yani kalkışa geçmedi. Hatta kalkacak kadar hızlanmadı dahi. Ama tam böyle artık kalkışa doğru burnunu doğrulttuğunda orada bize birazcık heyecan yaşatacaklar ve ondan sonra Cezayir Türk içeridekileri haklayarak uçağı ele geçirecek ve orada tekrar ekibiyle işinin başına geri dönecek. Bu olaya Amerika açısından baktığımızda Türk devleti istedikleri Cezayir Türk'ü onlar teslim etti. Ancak onlar Cezayir Türk'ü elinde tutamadılar. Ve Komer meselesi de bu şekilde kapanmış olacak. Ancak Erman Barka Komer'in de etkisini almasıyla beraber özellikle 46. bölümde daha da faalleşecek, yani daha da faaliyete geçecek. Bunun için dayılar masasında kullanacağını düşünüyorum. Yani dayılar masasının ilk teklifini reddetmişti Erman Barka, ancak sonrasında tekrardan dayılar masasını ele geçirmek isteyecek. Ama bu sefer pek de başarılı olamayacak gibi geliyor. Fragmanın çıkmasıyla 46. bölüm üzerinde daha net konuşabileceğiz. Şimdilik Ben Bu Cihana Sığmazam'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sadece Cezayir Türk'ün Amerika'ya gitmeyeceğini ve o uçağın o pistten kalkmayacağını söylemek istedim. Sizler de bu konu hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorum bölümüne yaparak bu sohbete katılım sağlayınız. Evet dostlar, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek üzere.